İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın
Ankara'nın bağları vitamin diyarı. Evet, Ankara'da yaşıyorsan gidersin, üzümünü yersin, vitamini alırsın. Ama benim gibi İstanbul'da yaşıyorsan vitamin diyarı diyoruz. Evet, vitamin diyarı. Bakın vitamin diyarında neler var. Bir kere D vitamini var. Şu anda piyasada kıtlık çekilen, eczanelerde bulunamayan D vitamini, vitamin diyarının en baş köşesinde. D vitamini neler yapar? En başta bağışıklık sistemini güçlendirir. Kemikler için hem kalsiyum emilimini arttırır. Kalsiyum olmadan kemik sağlığı olmaz. Boynunuz ağrıyorsa, beliniz kırılıyorsa, dizinizin neredeyse üstüne basamıyorsanız mutlaka kalsiyum eksikliği olabilir, osteoporoz olabilir. İşte buna karşı kalsiyum ve D vitamini bir arada vitamin diyarının baş köşesinde. Sadece bu piyasada en az elli dokuz lira. Bak biz çarpıyı koyduk kardeşim. Dikkat et. kırk dokuz liraya kargosu K D V'si dahil. Türkiye bitkiye doysun. Türkiye vitamine doysun. Bütün bunları kitaplarımızda anlattık. Kitaplarımız sekiz cilt. Kitaplarımızı en başta gençler okuyor. Gençler bu kitapların içindeki bitkileri anlıyor, uyguluyor. Saçlardan cilde kadar, kemiklerden tırnaklara kadar gençler sağlığına kavuşuyor.
Arayın. Ne bekliyorsunuz? Vitamine kavuşun. Vitamin diyarı sizin için A vitamini, B vitamini, C vitamini, D vitamini, E vitamini ve seksen dört minerali bir arada sunuyor. Altın, gümüş, bakır, çinko, boron, magnezyum, lityum. Daha neyi sayayım? Bakın evinizde keyifle içebileceğiniz bir çay. Beyaz çay. Faydalarını açın o bakın. Yani biraz doğal çay kullanın yahu. Biraz güzel çay kullanın. Bakın kansızlıktan sizi kurtaracak. Vitamin eksikliğinden kurtaracak. İştahsızlıktan, kilo kaybından kurtaracak. Bünyenizi güçlü yapacak. Başta harnup. Evet. Yani dağ bayır gezip keçi boynuzu toplayamıyorsan ben sana getiriyorum vitamin diyarıyla. Al. Çocuğuna ver. Bebeğine ver. Mama yerine kullan. İnanılmaz. Yaşlılara ver. Güçlensinler. Kendilerine gelsinler. Bak yine bir başka şey. Unutulan bir şerbet. Evet. Biz unutmadık. Bizim çocukluğumuz meyan kökü şerbeti içerek geçti. Sağ olsun Adana'da Tahsilli Mahallesi'nde bir şerbetçi vardı. Meyan kökü şerbeti satıyordu. Oralardaki adı haşlamaydı. Haşlama içerdik kardeşim biz. Ve sıkı çocuklardık. Hastalık nedir bilmezdik. Böbrek taşını ben hiç tatmadım. Sülalemde de böbrek taşı yok. Niye? Meyan kökü. Böbrek taşına, kumuna birebir. Benim sülalemde öyle Allah korusun intihardır. Yok depresyondur. Strestir. Yok. Meyan kökü. Müthiş. Al, demle, ılık veya soğuk suda. Kendin iç. Aile fertleri içsin. Kafası bozuk herkes içsin. Türkiye'nin mutluluğa ihtiyacı var. Bırak Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Vitamin diyarı diyoruz, ara!